Değerli izleyenler, arkadaşım Emirkaptan ile birlikte bugün eski yıllarda Bandırma'nın atletizmine damgasını vuran çok önemli isimlerden biriyle birlikteyiz. Sayın İzzettin Çalışır'ın yanındayız. İzzettin Bey'le Bandırma'nın eski atletizmli günlerini konuşacağız. Bandırma'nın neden gerilediğini atletizm sporunda anlatmasını rica edeceğiz. İzzettin Bey, nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim, çok teşekkürler. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, önce e, tabii şimdi onları konuşacağız zaten.
Beni eski günlere döndürdünüz. Çok sağ olun, çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Ee, kısa bir özgeçmişle başlayalım. Kendinizi bir tanıtır mısınız önce?
Ee, Ben e, bin dokuz yüz kırk yedi yılında e, Manisa Kırkağaç'ta doğdum. Bir yaşında e, Bandırma'ya babamın mesleği dolayısıyla tren, e, kendisi devlet demiryollarındaydı. Buraya tayin olması nedeniyle bir yaşından itibaren buraya geldik. İlk öğretimi, e, ilk öğretimi, orta öğretim ve e, lise yıllarımı Bandırma'da geçirdim. Sonra e, Eskişehir Akademisi'ne ne devam ettim. Orada e, öğrenimimi devam ettirdikten sonra e, bu arada spor hayatım da tabii haliyle bununla beraber ortaokul yıllarında geldi. bin dokuz yüz altmış dört yılında e, geldi ve yetmiş iki yılına kadar faal olarak e, atletizmi sürdürdüm. Tabii bin dokuz yüz yetmiş iki yılından sonra da bin dokuz yüz yetmiş iki yılından sonra da e, yöneticilik, atletizm yönetici, atletizm antrenörlüğü, atletizm bölge temsilcisi olarak e, görev yaptık. E, birçok e, Türkiye'de e, o, evet.
Şimdi oraya geleceğim. Atletizmle e, nasıl buluştunuz? Kim buluşturdu sizi?
Atletizmle buluşmamın e, nedeni ben e, Kırkağaç'ta ortaokul yıllarında e, ilkokulla falan giderken yaz tatillerinde e, arazilerimizin bulunduğu yerde e, Kırkağaç'a yedi sekiz kilometre mesafede olan e, bir köy yerindeydik. E, orada gidip arazilerimizin başındayken oralarda e, vakit geçiriyorduk. E, bu arada e, babam da demir yollarında çalıştığı için Bandırma İzmir arasında çalışıyor. Bir gün annem e, babama yetiştirmek üzere e, bir şey verdi. yedi kilometre mesafede. Ben hemen gidip trene yetişip tekrar dönüyormuşum on dört kilometre falan.
Koşa koşa.
Ha, koşa koşa gidip onları veriyormuşum. Ondan sonra teslim ediyorum tabii. Ondan sonra Bandırma'ya geldim. E, Bandırma'da baktım, e, koşuları seyrediyorum burada. Şurada e, hemen sanat okulunun köşesinde falan. E, ortaokullar yarışı falan var. Gelen giden arkadaşlarımız falan böyle çok böyle pitik vaziyette yarışları falan bitiriyor. O gün ben e, eşortman aldım. Kayacık taraflarında, o zaman üzüm bağları falan vardı Kayacık taraflarında. E, her taraf yeşillik şeyler. Antrenmanlara falan başladım.
Sonra Dinçer Kaşıkçı arkadaşım, çok sevdiğim kendisi, beraber spor yaptık. E, çok sevdiğim, değerli bir arkadaşımız. Sonra geldi İzzet'ciğim dedi, sen dedi antrenman yapıyormuşsun dedi. Antrenman yapıyormuşsun, böyle duyum aldım. Nedir? Yok dedim, ben ter atıyorum o nedenle. Neyse ilk yarışımız e, şeyden başladı, ileriden, e, Etibank taraflarından başladı. Baktım ben onların tabii koşu ne şekilde yapıldığını bilmediğim için koşunun ne şekilde gidişatını falan. Ama ben çok iyiyim. Fakat önümdeki arkadaşlarım bir türlü gitmiyor. Ben de acaba dedim son anlarda mı bir şeyler yapılıyor falan. Hep onları izliyorum ben. Neyse o yarışta dördüncü olarak bitirdim ama çok çok iyiyim aslında o arkadaşların yanında. Ondan sonra başladık tabii spor hayatımıza.
Sonra başarılar peş peşe geldi.
Peş, peş peşe geldi.
Hangi kulüpler adına koştun? Ne gibi dereceler aldın?
Ben e, ben e, şimdi e, kulüpler derken Beşiktaş Kulübü'nde altmış altı altmış yedi yıllarında e, koştum. bin dokuz yüz altmış altı altmış yedi yılları arasında. E, şimdi e, Türkiye'de tabii çok e, dereceler aldık. Mersin'de mesela e, on bin metrede e, üniversiteler, en son yapılan üniversiteler yarışında orada derece yaptım. Orada şeyimiz. E, ondan sonra e, İstanbul'da beynelmilel yarışlarda şey yaptım. Aslında e, o zamanlar şöyleydi, e, sporda çok güzel bir katkı vardı. Mesela Erdek'ten bütün otobüs tutuyorlardı, benim müsabakalarıma geliyorlardı. Mal müdürleri, diğer şeyler, kırk elli kişilik otobüs. Ben de onlara anısına e, bir gün Erdek'te, e, Erdek adına yarışlara e, katıldım. Çünkü tabii, tabii e, orada e, çok memnun kaldım onların hareketleri karşısında.
Jest olsun diye, evet.
E, haliyle ondan sonra e, yöneticilik benim için daha iyi olduğunu anladım. Yani bir sporcu yetiştirmenin şeylerin.
Evet, evet. O yıllarda e, İzzet'ciğim, yani Bandırma'da atletizm sporuna büyük destek vardı değil mi?
Evet. Çok destek şöyle, beden eğitimi öğretmenleri e, Ali Polat, rahmetli Emin Karabulut, Fevzi Teker, bunlar ayrı okulların şeyleriydi ama hiç bizi ayırt etmediler yani kendi sporcularının yanında.
Kimler destek oluyor, yardımcı oluyor?
Mutlaka bize destek verdiler şeyde. E, sonra şeyde e, belli bir dönem geçtikten sonra idarecilik hayatına başladık sporda. Ee, şimdi idarecilik yıllarında gençlerden, yıldızlardan başladım e, takım kurmaya. Ondan sonra Balıkesir bölgesinde, Bursa, e, böyle Türkiye'nin çeşitli yerlerinde e, otuz beşe yakın Türkiye şampiyonluğu aldık.
Bunların, bunların kupaları Bandırma Belediyesi'nde beş altı kupamız ve Bandırma Spor Kulübü'nde yaklaşık yirmiye yakın şeyimiz var.
Evet.
Türkiye şampiyonluğu, küçük, e, yıldızlar, e, küçük, e, büyükler ve orta gençler dallarında epey de derece aldık Türkiye'de.
Evet. Tabii e, çok önemli atletlerle tanıştın değil mi?
Tabii, tabii, tabii.
Gerek spor, evet.
Şimdi e, zaten onlar e, ben spor yaparken e, biz İsmail Akçaylar, zaten altmış dört yılında İsmail Akçaylar'la beraber ben ilk yarışımı koştum şeyde Bolu'da, Türkiye Şampiyonası'nda. Fakat e, onlar e, tabii haliyle çok profesyoneldi. Ben amatör olarak katıldım. E, onlarla beraber başladık. Bu arada Balıkesir e, bölgesini e, ben temsil, e, arkadaşlarımla temsil ettim. E, diğer arkadaşlarımız da çok iyiydi. E, Türkiye'de haliyle e, sonradan e, bu ort, e, orta gençler branşında bilhassa Türkiye'de artık şey oldu. Yani e, kupalar artık hepsi bizim oldu. Orta gençlerde, şeylerde e, iyi duruma düştük. E, bunun nedenleri de tabii beden eğitimi öğretmenleri baştaydı.
Evet.
Tabii.
Tabii çok parlak yıllardan atletizmde bugünkü e, çok e, kısır günlere atletizmde geldik.
Tabii, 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 tabii.
E, neden de bu durumlara geldi Bandırma?
Şimdi neden bu durumlara geldi? Eskiden bir amatörlük vardı. Biz hiçbir maddiyat, hiçbir şey peşinde koşmadan sporumuzu yaptık ve gençleri yetiştirdik. E, bugün biliyorsunuz e, benim e, atletlerim e, çoğu beden terbiyesi il müdürleri Türkiye'de.
Evet.
Evet. E, onlar zaten şeylerine e, devam ediyor ve benimle de hiçbir zaman irtibatlarını kesmiyorlar.
Yani amatör heyecanı yitirdik mi Bandırma olarak?
Amatör yitirdik, yitirdik, yitirdik.
Evet.
Yitirmemizdeki neden de işte e, şimdiki beden eğitimi öğretmenleri mutlaka çok iyi arkadaşlar fakat birbirlerine diyalogları birbirimizle hatta beni hiçbir müsabakada davet bile etmediler.
O da iyi güzel.
Hiçbir müsabakada davet bile etmediler. E tabii haliyle benim de gidip o taraflarda şey yapmam, benim varlığımdan haberleri yok tabii arkadaşlarımızın.
Evet.
E, onlara da saygı duyuyorum. Herhalde kendi işleri, kendi şeyleri o kadar vakit ayıramıyorlar. E, şeyin haricinde.
Tabii bunlardan e, ayırdığımız bir beden eğitimi öğretmeni var Erdek'te.
Anladım.
Niyazi Gülhan değil mi?
Tabii o Niyazi, Niyazi onu onu takip ediyorum.
E, o, o konuda tanıyorsun. Ediyor musun?
Ee, Ankara'daki arkadaşlarımız da şimdi onu şey yapıyoruz fakat yani bu arkadaşımız e, çok muazzam bir şey içerisinde, çalışma içerisinde ve amatörlüğü doyasıya e, yaş- yaşatıyor yani. E, her şeyden evvel o çocukların başarılı olmaması zaten mümkün değil.
Atletizm Federasyonu'nda antrenörler arasında Niyazi Bey.
Böyle bir insan. Tabii, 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 tabii.
Evet.
Milli takım antrenörleri arasında. Fakat e, Çok fedakar bir insan. İnşallah önümüzdeki günlerde kendisini ziyaret edeceğim.
Evet.
Allah kısmet ederse. E, bu arada artık e, söyleyecek fazla bir şeyim yok. Neden yok? E, şimdi Türkiye, Türkiye'de artık atletizmde de bazı şeylerimiz, ben bu arkadaş federasyon başkanları falan kardeşlerimiz o. Onları zaman zaman devamlı görüşüyoruz, şey yapıyoruz. Tabii e, doping olaylarının falan olması bizleri çok üzdü. Bu tip şeylerimizi. E, biraz da soğuttu bizi.
Evet.
Atletizmden soğuttu. E, biliyorsunuz biz de e, Türkiye çapında Balkan şampiyonları falan, Ekrem Özdamarlar falan bizim takımımızdan yetişti. Hepsi.
Evet.
E, İbrahim Doğanlar, şimdi kendisi e, şeyde e, biliyorsunuz
Evet.
e, Konya Bölge Konya Bölge Müdürü, e, ondan sonra Ankara'da atletizm antrenörleri e, Mehmet Yıldırım, Recep Yıldırım, bu arkadaşlarımız hepsi e, diyalog halindeyiz ve devamlı birbirimize şeyiz.
Evet.
Fakat Bandırma'da haliyle bir geri çekilme oldu. Bu geri çekilmenin de sebebi ben değilim.
Evet.
Ben e, belediye başkanlarını bile, belediye başkanlarını harekete geçirmek için e, Türkiye şu, e, şampiyonlukları, kupalarını kendilerine verdim. Hatta nerede oldukları da belli değil. Yani şimdi nerede, arşivde bile gö- göremiyorum. Geçenlerde bir şey yaptım. Kapalı bir yerlerde herhalde o Türkiye şampiyonluklar.
Belediyeler de destek olmalı diyorsunuz atletizme.
Destek olmalı ki, destek olmalı. E, tabii biraz Sedat Peker zamanında biz bunu biraz şey yaptık. Fakat maddi yönden hep bende kaldı bu işlerin şeyi. E, benim sırtımda yürüdü. Onların imkanları vardı aslında.
Evet.
E, çok az bir oralarda maddi destek gördüm. Fakat bütün maddiyat, bütün şey e, benden gitti. Ben e, mecburiyet karşısında geri çekilmek zorunda kaldım.
Evet. Son olarak e, şunu soracağım. Yıllarca atletizm sporun içinde kaldınız.
Evet.
Çok mutlu eden sizi anılar diyeceğim. Bir tane seçebilir misiniz işte?
Anılarım şimdi e, şöyle, e, bir gün e, biz ta- şeye gittik, İzmir'e gittik, Türkiye Şampiyonası'na. Takımı götürdüm ben. E, atletizm ta- e, takımımızı. E, içinde Necat Özbursalı, tek adım üç adım atlayan, İbrahim Belenlioğlu, Ekrem Özdamar. E, mütevazı bir şekilde Alsancak'ta bir otele yerleştik. Neyse çocuklar e, oralarda şey yapıyor. E, içeride otel odasında mesela şimdi kalıyoruz mütevazi bir otelde. Ondan sonra bakıyorum Ekrem Özdamar oradan oraya atlıyor şeyde. Ya çocuklar yapmayın, etmeyin falan. Neyse yarış başlayacak. Yarış başlayacaktı Alsancak Stadı'nda Türkiye Şampiyonası. Ondan sonra şimdi baktım yüksek atlamada geldi sıra, bizim atletimiz Ekrem Özdamar yok.
Ben Ekrem Özdamar'ı aramaya başladık. Nerede, nerede, nerede? bir altmışlar, bir yetmişler geçildi, bir yetmiş beşler geçildi Ekrem Özdamar'ı. Sonra baktım yukarıdan tribünlerden meğer onların atlayış stillerini seyrediyormuş.
Hmm.
Geldi eşortmanla beraber bir seksen beş atladı. bir seksen beşe eşortmanlarını atladı. Halbuki bu bir seksen beşte diğer Türk atlet, şeyler, atletler çok zorlanıyorlar. Sonra Nurullah Can'dan geldi yanıma. Ee, eski Türkiye yüksek atlama şampiyonu Nurullah Can'dan, Mersin'de şimdi kendisi eski Türkiye şampiyonu. İzzetçim dedi, bu atletleri yetiştiriyorsunuz, şey yapıyorsunuz bu, ama dedi hep gizliyorsun ben, bizden dedi. Ya Allah, Nurullah dedim, ben kendim dedim yüksek atlamayla hiç ilgim yok. Sadece ben bunlara abilik yapıyorum. Teknik branşların dışındayım ben. Ben biliyorsun beş bin, on bin yok İzzetçim dedi, olmaz öyle. Şimdi kendisi zannedersem Manisa e, Spor Akademisi başkanı olabilir, şeyi olabilir.
Evet.
Neyse e, böyle derken bizim atletimiz geldi, iki metreyi geçti. Türkiye şampiyonu oldu o arada. Bana dedi ki bu adam biraz sonra dedi iki metreyi geçecek dedi. Bakın benim atletim benden daha iyi tanıyor. Ya dedim bir daha amatör bir kardeşimiz şeyde. Yok dedi İzzet'ciğim stiline baksana dedi şey olarak dedi. Ondan sonra hakikaten iki metreyi geçti. Arkadan Yunanistan'da e, iki yirmiyi atladı. Orada da Balkan şampiyonu falan şey yaptı. Geçti. E, diğer atletlerimiz de e, başarılı hale geldi. Fakat ben bunları tamamen amatörce tabii haliyle bunların abisi durumundaydım. Teknik branşlarda fazla bilgim yoktu. Fakat abilik yaparak ben onlara şeyini yaptım. Onlar kendi kendilerine yetiştiriyorlardı, şeyler yoktu. O teknik branşlarda da e, eğer biz, bana destek biri olan birisi olsaydı e, çok başarılı e, neticeler alır. Dünya çapında şeylerimiz olurdu. E, bir keresinde Ağrı Beden Terbiyesi Bölge Müdürü Efe Sen Alptekin e, şeylere, atletlere onu demiş. E, bölgemde böyle bir insan olsun demiş. İzzettin Çalışır gibi birisi olsun. Ben dünya şampiyonlarını yetiştiririm diye şey yapmış.
Evet.
Tabii haliyle o arkadaşımızın şeyi bunlarda tabii haliyle görüşü. Ama e, te, teknik branşlarda şeylerde yalnız kalmamız bizi sadece uzun mesafe branşlarında şey yaptı. O teknik branştaki arkadaşlarımız da belli bir müddet sonra e, çekilmek zorunda kaldı.
Evet. Tabii anılar bol, e, anlatmakla bitmez tabii.
Anlar. Çok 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 tabii tabii tabii.
Sayın Çalışır, çok teşekkür ediyoruz size.
Sağ olun, sağ olun.
E, ayrıca bir teşekkürümüz de e, şu nedenle yıllarca atletizm sporunu Bandırma'da omuzlarınıza taşıdınız maddi manevi.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun. Sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun.
E, Bandırmalar adına da biz teşekkür ediyoruz size bu çabalarınız nedeniyle.
Sağ olun, çok sağ olun. Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Değerli izleyenler, bugün arkadaşım Emirkaptan ile birlikte Bandırma'da bir dönem atletizm sporuna damgasını vuran Sayın İzzettin Çalışır'la birlikteydik. Bir başka gün bir başka konu ağırlamak üzere. Hoşçakalın efendim.